Aslında Müslümanların altınla ve gümüşle muamele etmeleri gerekir. Dünyada yapılmış en büyük darbe, insanlara yapılmış en büyük ihanet kağıt paraların tedavüle sokulmasıdır. Çünkü kağıt paraların tedavüle sokulmasıyla beraber bu birinci oyundur. İkinci oyun doların dünyada tek ekonomi kuru haline getirilmesi, bu da ikinci oyundur. İsterseniz şöyle biraz geriden alalım. Yani bu paranın seyriyle alakalı nasıl bir işlem yapılıyor onun üzerine biraz konuşalım. Daha iyi konu anlaşılır inşallah. Şimdi insanlar ilk dönemlerinde biliyorsunuz mübadele usulüyle alışveriş yapıyorlardı. Mesela senin elman var, benim de buğdayım var. Sen bana bir kilo elma getiriyorsun, ben de sana karşılığında bir kilo buğday veriyorum. Böylece ikimiz de ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Belli bir zaman geçtikten sonra insanlar baktılar ki bu yol çok iyi bir yol değil. Niye? Mesela benim diyelim ki bir arsam var, sen arsaya muhtaçsın. Geliyorsun diyorsun ki bana bu arsayı sat. Karşılığında bana ne vereceksin diyorum. kırk tane koyunum var, sana kırk tane koyun vereceğim diyorsun. Belki ben koyun istemiyorum. Koyunlara bakmak istemiyorum. Onları satmayla uğraşmak istemiyorum. İnsanlar dediler ki alışveriş yaparken karşılıklı değiştirdiğimiz şeyler işimize gelmiyor olabilir. Öyle bir şey bulalım ki herkesin gönlü razı olsun, herkes onunla alışveriş yapsın. Neyi buldular? Altın ve gümüşü buldular. Dediler ki altın bir değer olsun. Kim alışveriş yapmak istiyorsa karşıdakine altını versin, karşıdakinin malını alsın. Dünyada altın istemeyen kimse olur mu? Değer olarak da olmaz. Niye? Çünkü altın kendi başına bir değerdir. Yani bir maden olarak yerin dibinden çıkarıldığında altın başlı başına kendi değerini kendisinde bulundurur. Böyle yaptılar. Şimdi dünyada artık altın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de böyleydi. Ya saf altın olarak para karşılığı olarak kullanılmaya başladı ya da altınları gramlar halinde sikke haline getiriyorlardı. İşte dört dirhem, bir dirhem, on dirhem gibi bunu satıyorlardı. Mal karşılığında insanlara veriyorlardı. Ta bu bin yedi yüzlere, bin sekiz yüzlere gelinceye kadar da bu şekilde devam etti. bin yedi yüzlere, bin sekiz yüzlere gelindiği zaman bu büyük gemilerin icat edilmesiyle beraber artık ticaret evrensel bir hale gelmeye başladı. Yani Çinli bir tüccar gemiye yüklediği malını götürüp Afrika'da satıp Afrika'da var olan bir malı alıp kendi ülkesine getirebiliyor oldu artık. Yalnız mesela sen çok büyük bir ticaret yapmak istiyorsun. Avrupa'ya gideceksin. Yanında ne kadar altın götürmen lazım? yirmi kilo altın götürmen lazım. elli kilo altın götürmen lazım. yüz kilo altın götürmen lazım. Kaybetme tehliken var. Korsanların saldırısına uğrama tehliken var. Çok tehlikeli bir durum. Dünyada bugünkü bankaların temelini oluşturan eee, şeyler çıktı ortaya. Para baronları, bonkörler çıktı ortaya.
Bunlar da kimdi genelde? Bunların büyük bir çoğunluğunu Yahudiler oluşturuyordu. Niye? Çünkü Yahudiler hiçbir yerde barınamadıklarından dolayı Yahudilerin malları her zaman nakittir. Yani Allah ayette ne diyor Yahudiler için? وَدُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ. Allah onların üzerine zilleti ve meskeneti bir damga olarak vurmuştur diyor. Yahudi ev almaz, Yahudi arsa almaz. Yahudi kiracıdır her zaman. Çünkü bulunduğu yerde kendini misafir olarak gördüğü için her an kaçmaya hazırdır. Parası onun için nakittir. Altın piyasası Yahudilerin elinde. Yahudiler tüccarlık yapacak olan adamlara dediler ki gelin buraya. Size bir öneri sunalım dediler. Ama çok dikkat edin, çok şeytanca bir iş bu. Dediler ki siz buradan Avrupa'ya, buradan Çin'e, Afrika'ya yanınızda elli kilo, yüz kilo altın götürüyorsun. Bu tehlikeli değil mi? Çok tehlikeli. Sen dediler o yüz kilo altını bana ver. Ben sana bir tane evrak yazayım. Fatura. Sana bir tane fatura yazayım. Sen bu faturayı al. Gittiğin her ülkede benim akrabalarım var zaten. Yahudiler var. Onlara gittiğinde bu evrakı gösterdiğinde sana bunun karşılığında elli kilo, yüz kilo altın verirler. Ticaretini yaparsın, malını da alırsın, geri gelirsin. Fatura paralar çıkmaya başladı. Fatura paralar. Ancak buradaki şeye çok dikkat edin. Altın kimde toplanmaya başladı nakit olaraktan? Yahudilerin elinde altın toplanmaya başladı. Sonra bu böyle ilerleyince insanlar bunun rahatlığını, güzelliğini görünce bu sefer Yahudiler bin sekiz yüzlerde yeni bir şey icat ettiler. İnsanları çağırdılar. Dediler ki siz evlerinizde bu altınları tutuyorsunuz. Bu sürekli tehlike var. Bir de muhafız tutuyorsunuz. Muhafız evinizi koruyor. Hırsızlık oldu mu mahkemeye gidiyorsunuz. E ne yapalım? Bizim zaten hazır bir ordumuz var dediler. Bu bankörlerin hazır bir ordusu var dediler zaten. Siz mallarınızı getirin bizim kalelerimize, bizim evlerimize bırakın. Biz size malınızın karşılığında kaç kilo altının vardı senin? iki yüz kilo altının. Ben sana her bir kiloya tekabül eden bir tane kağıt vereyim. Sen bir şey alacağın zaman o kağıdı ver o adama. Adam gelsin parasını benden tahsil etsin. Ben de seni koruma altına almış olayım dediler. İnsanların da kafasına yattı doğru. Evde para saklamaktansa güvenilir bir, o zamanın tabiriyle banka diyelim, güvenilir bir bankaya paramızı koyalım dediler. Şimdi Yahudiler milletin parasını topladılar ya, bu sefer şuna başladılar. Ellerinde olan altından daha fazla kağıt basmaya başladılar. Yani mesela benim elimde ne kadar altın var? Benim elimde toplanmış diyelim ki bir ton altın var. Peki piyasaya ne kadar evrak dağıtmışlar bunlar? Piyasaya evrak olaraktan iki tonluk altın dağıtmışlar. Yani Yahudiler olmayan altının karşılığı olarak bir ton altın varmış gibi habire para kazanıyorlar. Şimdi sen bir de borç almaya geliyorsun benden. Bana diyorsun benim param yok, ev alacağım. Bana bir on, bir kiloluk altın faturası verir misin diyorsun, banknot. Ben tabii diyorum sana veririm ama ben senden bunu bir kilo iki yüz gram olaraktan geri alırım. Yani benim de bir karım olacak da bu işte diyorum.
Sana verdiğim faturanın karşılığı yok burada aslında. Yani öbür adam geliyor bana. Diyor ki bak falancanın faturası var bende. Benden ev aldı bir kilo altın karşılığında diyor. O adama da diyor ki o faturayı bana bırak. Yani boş yere sen paranı şimdi sana vereceğim, kaybedeceksin diyor. Ben sana bir kilo yerine bir sene sonra bir kilo yüz gram altın vereyim diyor. Yahudinin karı ne oldu buradan? dokuz yüz gramı veyahut da bir kilo sekiz yüz gramı Yahudi kendisi kar etmiş oldu. Yani el alemin parasıyla, Müslümanların altınlarıyla olmayan altınların kağıdını insanlara verdiler. O kağıtlar geri geldiğinde sanki altın varmış gibi bende kalsın ben muhafaza edeyim dediler. Hem ondan faiz aldılar hem de bundan faiz aldılar. Çok güzel. Yeni bir aşamaya geçildi bu sefer. bin dokuz yüzlü yıllara gelindiği zaman artık insanlar bu banknot meselesine çok ciddi anlamda alıştılar. Sanki normal bir şeymiş gibi bu banknot meselesine alıştılar. Bu bu şekilde devam edince bu sefer şunu fark etti ülkeler. Dediler ki biz altının değeri bellidir. Her yerde altın altındır. Fakat bu kağıt banknotlar bunlar böyle değil. İşte Mısır'da geçen Afrika'da geçmiyor. Afrika'da geçen Türkiye'de geçmiyor. Bunu nasıl birleyebiliriz dediler. bin dokuz yüz kırk dört yılında Amerika'da güçlü devletler toplandılar. Meşhur bir toplantı yapıldı. Dediler ki bakın şeytanlığa çok dikkat edin burada. Dediler ki biz bütün dünya paralarını dolara endeksleyelim. Doları da altına endeksleyelim. Yani doların kuru belli olsun. Altına bağlı olduğu için doların kuru belli olsun. Ama sizin hepinizin parası da dolara bağlı olmuş olsun. Dolar üzerinden değer görün dediler. Tamam dedi insanlar. Ne kadar güzel. Mantıklı yönü ne? Para artmayacak, eksilmeyecek, enflasyon gibi bir sorun olmayacak. Altına sabitlendiği için para değerini her zaman koruyacak. Fakat dolar dünyada birinci para haline gelmeye başladı. Şimdi Türkiye dolarla iş yapıyor, Çin dolarla iş yapıyor, Rusya dolarla iş yapıyor. Dolarla iş yapıldıkça doların değeri arttı. Dolar kıymetli bir para haline geldi. Ve daha tehlikeli olanı ne? Onu söyleyeyim. Şimdi sen dolar artık kıymetli ya, bütün dünyada dolar geçiyor. Peki doları neye endekslemişlerdi? Altına. Amerika'dan dolar almak isteyince ne yapıyorsun? Altınlarını getiriyorsun Amerika'nın bankasına koyuyorsun. Tabii Amerika'nın Merkez Bankası yedi tane Fed dedikleri yedi tane Yahudi bankanın birleşiminden oluşuyor. Sen ülkendeki altınları Amerika'ya getiriyorsun. Amerika sana bunun karşılığında kağıt, kağıt para veriyor, dolar veriyor sana. Çünkü her yerde dolar, dolar geçiyor. Bütün ülkelerin altını Amerika'ya aktı, Yahudilere aktı. Bunlar da parayı verdiler. Aynı bin sekiz yüzlerdeki Yahudiler aynı işi yapmaya başladılar. Adam mesela diyelim ki geldi, dedi ki benim yüz kilo altınım var. Bana karşılığında yüz kiloluk dolar verin dediler. yüz kilo altını aldılar adamdan. Adama verdiler, kendi iç piyasalarına da dolar basmaya başladılar. Yani karşılıksız altın olmayan dolarlar basmaya başladılar. Şimdi dünyanın altını buraya aktı. Bunlar da hiçbir değeri olmayan kağıt parçalarını dünyaya dağıtıyorlar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bin dokuz yüz ellilere gelince ellilerin sonunda Fransa Amerika'nın verdiği dolarların karşılığı altınların olmadığını fark etti. Fransa parasını istedi. Ben altınlarımı istiyorum dedi. Altınlarımı bana geri vereceksin. Dünyanın o gün altınının üçte ikisi Amerika'ya taşınmış ve yedi tane Yahudinin elindeydi. Bütün dünyanın altınlarının üçte ikisi Amerika'da yedi tane Yahudinin birleştiği bir bankanın elinde bulunuyordu. Fransa Cumhurbaşkanı'nın bir konuşması da var zaten. Bu yayılınca bütün dünya altınlarını istemeye başladı. Yani Amerika bize habire dolar kesiyor ama bizim altınlarımızı da başka işlere kullanıyor. Bizim altınlarımız bankada yatmıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Amerikan Başkanı Nixon çıktı, dedi ki dolarla altın arasındaki bütün bağ kopmuştur. Kimseye altın da vermiyoruz bundan sonra, kimseye dolar da vermiyor. Artık dolar şeye endeksli değildir, altına endeksli değildir. Dünyanın üçte ikisi altınlarını isteyince üçte bir gitti, üçte bir kaldı. Yani bütün dünya bir tarafa iki parça, Amerika tek başına iki parça, bütün altını Amerika kendi şeyinde bulundurdu, elinde bulundurdu ve o gün bütün dünya devletlerinin paraları altına endekslenmemiş bir şekilde öyle kaldı. En büyük proje neydi peki? Dünyanın en büyük e, ihtiyacı petroldü. Amerika petrol üreticilerine dedi ki petrol sadece dolar üzerinden satılacak. Dolar dışında hiçbir para petrol almak için yeterli değildir dedi. Dünyada en fazla tüketilen ve en fazla ihtiyaç olan şey de dolarla satılınca, dolar da işte aradan bir yüz sene geçmiş neredeyse, dolar bütün dünyanın kullandığı para haline gelmiş. Sürekli insanlar dolarla muamele ediyorlar. Dolarla muamele ettikleri için doların değeri artıyor. Karşısındaki diğer e, şeylerin parası e, değeri azalıyor. İki, Amerika karşılıksız dolar basıyor. Mesela sen Türkiye olarak dolar basamazsın. Para basamazsın. Yani karşılığını göstermen lazım o paranın. Aksi halde basamazsın. Ama Amerika hiç kimsenin kontrolü altında olmadığı için Amerika keyfine göre istediği gibi dolar basıyor. Mesela sen geliyorsun, diyorsun ki ben sizden borç istiyorum, I M F'den borç istiyorum. Hay hay efendim diyorlar. Ne istiyorsun? on milyon dolar istiyorum diyorlar. Sana on milyon doları bir gecede basıyorlar. on milyon doları getirip senin eline veriyorlar. on milyar doları senin eline veriyorlar. Buyur diyorlar. Peki sen karşılığını onlara öderken neyle veriyorsun? Karşılığı olan bir şeyle veriyorsun. Senden petrol alıyorlar, senden pamuk alıyorlar, senden e, buğday alıyorlar. Bedavaya getirmiş oluyorlar. Sen karşılıksız para alıyorsun onlardan. Onlar hiçbir değeri olmayan o kağıt parçaları için senin bir senede ürettiğin pamuğu on beş dakikada bastıkları parayla senden satın alıyorlar. Senin bir yılda çıkardığın petrolü sana bir kalemde verdikleri bir tuşa basıp yirmi dakika sonra hazır hale gelmiş olan dolarları sana veriyorlar. Senin bir yıllık petrolünü senden almış oluyorlar. Yani her şeyi bedava getiriyorlar kendilerine ve bütün dünyayı bu şekilde sömürüyorlar. Onun için Sadece dolara kafa tutmak değil. Dolara kafa tutmak çok büyük bir iş. Bu zaten açıkça dünyada kurulmuş olan düzene meydan okumaktır. Yani biz sizin ekonominizi kabul etmiyoruz demektir. Çok yerinde bir şey ama karşılığı T L olmamalı. Yani bunu asıl İslam'a uygun bir hale getirilmek isteniyorsa dünyadaki dengelerin tamamen bozulup yani adalet üzerine sistemin tesis edilmesi isteniyor ise altına ve gümüşe tekrardan geri dönmek lazım. Batı ülkeleri e, bir korku yayıyorlar sürekli. Diyorlar ki mevcut dünyada altın olmadan, e, kağıt para olmadan ticaretin sürmesi mümkün değildir. Bu korkuyu yayan kimdir? Kağıdı basan adamlardır. Kağıdı basanlar aynı zamanda hiçbir şekilde kağıt para olmadan ticaretin olması mümkün değildir diyen insanlardır. Tam tersine. Çünkü şunu çok iyi biliyorlar. Altın ile insanlar ticaret yapmaya başladığında gerçekten elinde değer bulunduranlar zengin olacaklar. Elinde bir değer bulundurmayanlar fakir olacaklar. Mesela bugün altına dönsek, şimdi tekrardan geri altına dönsek ne olacak? Kimin elinde altın varsa hakiki zengin o olacak. Elinde kasa kasa, varil varil, işte ton ton kağıt para olanların hepsi hepsi zarara zarara düşecekler. Onun için dolara karşı çıkmak çok güzel bir şey. Dolarla muameleyi terk etmek çok güzel bir şey. İnşallah bu bütün dünya ülkelerine örnek olur. İnsanların çoğu kendi asli paralarına geri dönerler. Çünkü dünya ticaretinin yüzde altmışı dolarla yapılıyor, yüzde yirmisi euro ile yapılıyor. Kalan yüzde yirmisi de bütün dünya ülkelerinin paralarıyla yapılıyor. Allah için tilke izen kısmetun diza diyor ya Allah. Bu ne biçim bir paylaşımdır? Yani yüzde altmış bir ülkenin parası, yüzde yirmi bir ülkenin parası, kalan yüzde yirmi yüzlerce ülkenin kendi arasında yapmış olduğu ticarettir. Ki o da iç ticarettir zaten. Yani sen bugün Türk lirasıyla gidip Çin'den mal alabiliyor musun? Arap riyalıyla gidip işte Afrika'dan kendine bir mal alabiliyor musun? Hayır. Ya dolar kullanacaksın ya da euro kullanacaksın. Eğer ülkeler bu konuda kafa kaldırırlarsa bu küresel e, tuğyana çok büyük bir darbe olur. Ama tabii şu da bir gerçektir. E, karşı taraftakiler de iki yüz yıl, iki yüz elli yıldır kurmuş oldukları bu düzenin öyle kolay kolay yıkılmasına müsaade etmeyeceklerdir elbette. Onlar da çok ciddi tepki koyacaklardır. Çok ciddi belki olaylar yaşanacaktır bu konuda. Yani insanlar şaşırabilir. Doları terk edip T L'ye dönmek Batı ülkelerini niye bu kadar kızdırıyor acaba diye. Ama hikayeyi en başından bilirsek onların ne kaybettiğini de görmüş olacağız. Artık sana gelip bizim işte bir yıllık petrole ihtiyacımız var, iyi parasını ver. Tamam, telefon edip şu kadar dolar basın, petrolü alalım artık yok. Çalışacak, terleyecek, altın bulacak. Sana altını verecek, senin bir yıllık petrolünü alacak. Sen de o altınla sen de zengin olacaksın. Yani şimdi ne yapıyor? Mesela Suud üzerinden anlatayım. Petrol şeyhlerine gidiyor, diyor ki bana petrol ver.
Dünyanın petrolünü alıyor. beş milyar dolar mesela. beş milyar doları veriyor ya ona. Dünyada en pahalı tahvil senedi hangi ülkeye ait? Amerika'ya ait. Sonra diyor sana senet satalım. Yani sen bu beş milyar doları nerede saklayacaksın? Sana bir kağıt verelim. Bu senin senedin olsun, bonon olsun, karşılığı olsun. Tekrar o doları adamdan geri alıyor. Ona ne olduğu belli olmayan bir sarı kağıt veriyor. Bu da tahvil senedi. Al diyor, sen Amerika borsasında bir paya sahipsin. O da cebinde o beş milyar dolar servetim var diyor. Nixon bin dokuz yüz yetmiş birde çıktı dedi ya, bütün altınla dolar arasındaki bağ kopmuştur. Dünyanın üçte bir altının üzerine yattı. Yarın bir Amerikan başkanı çıksa dese ki iflas ettik, tahvil senetlerinin karşılığı yoktur. Bütün Orta Doğu'nun sermayesi batacak böyle olduğu zaman. Verip tekrar geri aldığı doları da tekrar getirip sana borç olarak veriyor. Sana verdiği o paranın da karşılığında senin elindeki bütün tahılı, bütün gıdayı kendi memleketine taşıyor. Çok büyük bir şeytanlık var bu işin içerisinde. O derste kısaca değinmiştim. Yani toplumların kurtuluşu altına ve gümüşe dönmekten geçer. Şimdi biraz daha tafsilatlı anlatmış olduk. Allah evvela Müslümanlara, sonra Müslüman olmasalar bile Orta Doğu ülkelerinin bu küresel sömürüden kurtulmak için Allah basiretlerini açsın. Onları tekrardan altına, gümüşe geri döndersin. Çünkü bizim topraklarımız zenginlik topraklarıdır. Allah bu toprakları bereketli kılmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'de sırf beş yerde Allah Şam'ı bereketli kıldığını söylüyor. Bizim toprağımızın altı da üstü de Allah'ın bereketleriyle doludur. Ama öyle bir kötü sistemde yaşıyoruz ki bizim elimizdeki hiçbir değer para etmiyor. Onların elindeki en değersiz şeyler bile para para ediyor. Zulüm, adaletsizlik üzerine kurulu bir sistem var ve bütün dünya dört beş tane Yahudi'yi besliyor. Bütün dünya dört beş tane Yahudi'yi besliyor sadece. Rabbim insanların basiretlerini açsın. İnsanları altına, gümüşe geri döndersin.